Evet arkadaşlar, şekerim var diyenler dikkat. Kimyasallardan uzak duralım Allah aşkına. Şekerin üç günde çaresini bulacak bir tarif. üç adet ayva yaprağı, üç adet incir yaprağı, üç adet asma yaprağı, bir tane daha vardı ya. Ayva, ayva yaprağı, ceviz yaprağı. Ceviz yok, hayır ceviz yok. Ayva, dut, evet ayva yaprağı, dut yaprağı, e, asma yaprağı ve incir yaprağı. Hepsi üçer adet oluyor ve e, cezvede, ya hemen bir cezvede kaynadığı anda indiriyorsun ve içiyorsun. Üç gün sonra bir şey kalmıyor. Şifa olması dilekleriyle.